Mekanizmalar geliştirilmelidir. Kopya çekmek, gerekli belgeleri zamanında teslim etmemek gibi durumlarda çok ağır cezalar verilmektedir. Bu gibi durumlara özgü alternatif cezalar tercih edilmelidir. Disiplin soruşturması yapacak olan heyete, soruşturma sırasında tanınan geniş yetkileri kısıtlayıcı veya denetleyici bir mekanizmanın oluşturulması gerekmektedir. Üniversitede bir yıllık bir süreçte bile yüzlerce soruşturma açılmakta ve cezalar verilmektedir ve bu cezaların yüzde seksenlik bir kısmı idari yargılama sonucu iptal edilmektedir. Yalnız bu durum karşısında soruşturmacılar iptal edilen bu cezalar sonucu hiçbir yaptırıma tabi tutulmamaktadır ve bu durum keyfi cezaları arttırmaktadır. Soruşturmanın sonucunun sağlıklı olabilmesi için verilen cezalar ne kadar önemliyse haksız veya hukuksuz olarak verilen cezaların da soruşturmacıları etkilemesi bir o kadar önemlidir, gerekmektedir. Mevcut disiplin yönetmeliğinde sadece kurumdan çıkarma cezalarına karşı itiraz yolu açıktır. Söz konusu itiraz yolları daha genişletilmelidir. Bu hem idare mahkemesinin yükünü hafifletir hem de dava sonucu verilen karara göre üniversitenin veya öğrencinin katlanmak zorunda kaldığı maddi yükümlülükler ortadan kalkmış olur. Yapılması planlanan yeni yönetmeliğin dili ve biçimi mevcut disiplin yönetmeliği ile aynı olmamalıdır. Bu önerimizin gerekçesi mevcut disiplin yönetmeliğinin incelenmesi safhasında açıkça anlatılmıştır. Anayasa ve Uluslararası İnsan Hakları Sözleşmelerinde koruma altına alınan hak ve hürriyetlere aykırı olan hiçbir hükme yer verilmemelidir. Bunlar e, yeni öğrenci disiplin yönetmeliği hazırlanırken e, dikkate alınmasını istediğimiz taleplerimiz. E, fakat dün YÖK Başkanı Gökhan Çetinsaya bir basın toplantısı yaptı. E, bu taleplerimizden bazılarının e, gerçekleştiğini gördük orada. E, ancak şöyle bir şey var. Bu açıklanan kısmı kadarıyla hani biz şunu da eleştiriyoruz zaten. Bize açıklanan öğrenci disiplin yönetmeliğinin tamamı değil, ne gibi değişiklikler getirdiği açıklanmıyor. Sadece belli bir takım üniversiteye devrim geliyor gibi hani güzel şeyler söyleniyor. Biz öncelikle değişikliklerin tamamını öğrenmek istiyoruz. Ee, onun haricinde bu var olan yeni güzel haberler diye aldığımız haberlerde bile yine pek çok sıkıntılı madde hala duruyor. Örneğin e, afiş asan öğrenciye hala ceza veriliyor. Hani bu kadar e, ifade hürriyetinin en temel şeylerinden olan afiş asmak yeni disiplin yönetmeliğinde de hala kınama cezasıyla cezalandırılıyor. E, mevcut dosyada ceza alan bir öğrenci tekrar e, bir ceza daha aldığında iki katı ağırlığında bir ceza alıyor. Cezası arttırılıyor yani. Bu durumda e, adaletsizlik yaratıyor. Onun haricinde e, yeni haberlerde aldığımız taciz suçunun hafifletildiğine dair uzaklaş, normalde okuldan çıkarma cezası olan taciz suçu şimdi e, bir yarı yıl cezaya düşürüldü sadece. Bu da yine kadınların son zamanlarda daha da fazla artan tacize uğramasının önünü açan bir düzenleme.
Ee, az önce de söylediğimiz gibi Gökhan Çetinsaya bu disiplin yönetmeliğini sunarken şöyle dedi: Türkiye'deki demokratikleşme süreciyle paralel bir, e, disiplin yönetmeliği hazırlıyoruz dedi. Ancak biz bu demokratikleşme sürecine baktığımız zaman, üniversitelerde bu sürece baktığımız zaman iki binden bu yana, e, kırk sekiz bin iki yüz altmış sekiz soruşturma açılmış üniversitelerde. En fazla da bu demokratikleşme süreci dediği A K P döneminde iki bin ikiden bu yana bu sayı her sene daha da katlanmış. Ben ara ara birkaç seneleri atlayarak rakamları vereceğim. iki bin üç yılında soruşturma açılan öğrenci sayısı üç bin on dokuzmuş. iki bin altı yılında dört bin yirmi yedi, iki bin dokuz yılında beş bin üç yüz sekiz. Bunun haricinde toplamda otuz dört bin sekiz yüz on sekiz öğrenciye ceza verilmiş, beş yüz doksan sekiz öğrenci süresiz olarak, on iki bin dokuz yüz otuz dokuz öğrenci de uzaklaştırma cezası almış üniversitelerde. Gökhan Çetinsaya'nın bahsettiği demokratikleşme süreci böyle bir süreç işte. Ee, burada bir de değinilmesi gereken şöyle bir nokta var. Ee, bu yeni disiplin yönetmeliğinin değişmesiyle bir anda her şey değişecek, çok güzel, e, üniversitelere kavuşacağız gibi bir şey yok. Çünkü bu zamana kadar verilen cezaların çoğu da zaten usulsüz bir şekilde verilen cezalardı. Bunları mahkeme kararlarından dönen cezalardan biliyoruz. Pek çoğu zaten dava açıldığı zaman dönen cezalar. Ancak ortada var olan bir, e, yönetim anlayışı sorunu var. Bunu örneğin Yusuf Devran, son zamanlarda çok gündemde olan bir isim kendisi de. Öğrencilerini fişleyen, e, ekşi sözlükte yorum yaptığı için öğrencisine cezalar verebilen bir anlayış var. Mustafa Kemal Üniversitesi rektörü aynı şekilde, e, protesto yapan öğrencileri okuldan atıyor. Yani bu tip rektörler varken zaten bu öğrenci disiplin yönetmeliğinin değişmesi de çok fazla yine anlam ifade etmeyecektir. Aynı sorunları yaşamaya devam edeceğiz. Ee, ayrıca bu var olan, e, YÖK kurumunun değiştirdiği bir disiplin yönetmeliği sonuçta. Biz YÖK'ün nasıl kurulduğunu biliyoruz. Hiçbir demokratik yapısı olmayan bir kurum YÖK. Üniversitelerde bir, e, demokratiklik sürecini YÖK'le gelemeyeceğini de biliyoruz. O yüzden, e, yeni disiplin yönetmeliği de ne yazık ki beklentilerini karşılamayacağını düşünüyoruz.
Ee, arkadaşımızın da özetlediği üzere e, bir ileri demokrasi tehdidi altında üniversiteler artık. E, yani biz artık reform, referandum, işte üniversite devrimi gibi sözler duyduğumuzda anlaşılan korkacağız. Çünkü e, az önce özetlediğimiz üzere e, üniversitelerde zaten e, antidemokratik bir Hal alırken şimdi yani adı demokrasi olan ve Türkiye'de uzunca bir süredir işlemeye devam eden bir sisteme maruz kalacağız. Ee, mesela elimizde bir disiplin suçu var. Yani bu disiplin suçu e, Gökhan Çetinsay'a açıklama yaptıktan sonra işte afiş asmak, bildiri asmak, e, afiş dağıtmak, e, bildiri dağıtmak, afiş asmak serbest olsun dedikten sonra verilen bir afiş asma cezasıdır. E, istendiğinde e, üniversitelerde neler yapılabildiğini Yusuf Devran'dan, Yunus Söylet'ten, İstanbul Üniversitesi Rektörü, Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı'ndan görüyoruz biz. Tabii ki de bu e, üniversitelerde devam eden bu e, tırnak içinde reform süreci e, sadece üniversitelerde demokrasi sorunu olarak devam etmiyor ya da bir demokrasi oyunu olarak devam etmiyor. E, bir de harçların kaldırılması gibi bir sürprizle karşılaştık biz. Başbakan Erdoğan, bir sabah uyandık, Başbakan Erdoğan lütfetmiş, eğitim parasız olacakmış. Peki gerçekten eğitim parasız olacak mı? Ve bunu A K P sağlayabilir mi? Biz bir de bunun cevabını aradık. Ee, bir de onun raporunu sunmak istiyoruz size.
Şimdi arkadaşımın da en başında bahsettiği gibi son dönemde e, üniversitelerle ilgili gazete manşetlerine uyanıyoruz. Hani üniversitede devrim, işte parasız üniversite vesaire gibi. Hani bunların gerçekliği nedir ve yani bunlar doğrultusunda üniversiteyi neler bekliyor? Bu özellikle e, harçlar konusunda biraz onu açıklamaya çalışacağız bu raporla. E, çalıştık daha doğrusu. Hani biz aslında böyle bir şey görünce e, çok da şaşırmadık. E, çünkü aklımıza doğrudan sağlıkta dönüşüm uygulamaları gelmişti. Yani A K P'nin çok da uygu-, uygulamayı, e, uyguladığı bir tarz aslında bu. <clears throat> E, hatırlayalım o dönemde e, nasıl söylemler kullandıklarını. İşte sağlıkta devrim, özel hastanelerde bile parasız tedavi olabiliyorsunuz. İşte e, sadece kimliğiniz yeterli tedavi olabilmek için vesaire gibi. E, ama bugün geldiğimiz noktaya baktığınızda sağlık uygulamalarında, e, sağlıkta primle, e, sonrasında işte hastanelere tedavi olmaya gidenlerin karşılaştığı katmerli ücretlerle, eczacıların birer tahsildara dönüşmesiyle, e, ortada duran bir sağlıkta A K P devrimi var aslında. Hani biraz da buradan baktık ve bunun da arkasından böyle bir piyasalaştırma saldırısı gelebileceğini fark ettik aslında gördüğümüz zaman.
Yani biraz da e, iki yönlü değerlendiriyoruz biz bu harçların kaldırılması olayını. Hani ilk yönü harçlar kaldırılınca o Star gazetesinin manşetinde yazdığı gibi acaba üniversiteler gerçekten parasız mı oluyor? Ee, yani temel hakların, hizmetleri, ulaşım, barınma gibi veya üniversite içi hizmetlerin e, muazzam derecede paralı olduğu şu dönemde hani parasız üniversite oluyor mu acaba harçlar kaldırılınca? İkinci yönü de samimi bulmuyoruz bu açıklamaları. Ee, dediğim gibi arkasından gelecek özellikle bu YÖK yasası ile birlikte bir saldırı olduğunun farkındayız. Yani önce bu harçların kaldırılmasıyla e, parasız eğitimin gerçekten mümkün olmadığını e, hazırladığımız paralı eğitim raporuyla görelim isterseniz. Şimdi birkaç tane rapordan, birkaç tane üniversite üzerinden örnek vereceğim ama e, anlaşılması için birkaç şey söylemem lazım. E, burada üniversitede bir öğrencinin e, eğitim hakkını tamamen alabilmesi için yaptığı harcamalar, giderler var. Gider kalemleri var. Ve harcında bu gider kalemleri içindeki payını göstermeye çalışacağız. Bunun için de e, bu hesaplamayı yaparken dikkat ettiğimiz birkaç şeyi söyleyeyim. Ya aslında bütün rakamları minimalize ederek hazırladık bu raporu. Ee, mesela hani elektrik faturasını elli lira evde barınanlar için, su faturasını kırk lira, işte ısınma ücretini yüz yirmi, internet telefon kırk beş lira, apartman aidatını on beş lira gibi hani gördüğünüz derecede minimalize ederek hazırladık. Ve e, yani şöyle bir şey, yurtları da bu değerlendirmede değerlendirmenin dışında tuttuk. Çünkü Türkiye'de iki milyonun üzerinde örgün eğitim öğrencisi var, üniversite öğrencisi var ve bunların sadece bir bölü sekizi devlet yurtlarında kalabiliyor. Yani özel yurtlarında bir e, ev masrafının iki üç katı olduğunu düşünürsek, hani bir ev evde kalan bir üniversite öğrencisi üzerinden hazırladık bu raporu. E, yani bu rakamlar ışığında Karadeniz Teknik Üniversitesi'nde e, makine mühendisliği bölümünde okuyan bir öğrencinin e, harç ücretinin yani toplam giderleri oranı burada da gördüğümüz gibi sadece yüzde on bir. Yani burada barınma, beslenme, ulaşım ve akademik harcamalar da diğer kısımlarını oluşturuyor.
Yani diğer bir örneğe geçersek, Ankara Üniversitesi Diş Hekimliği e, fakültesinde okuyan, hani hem yurtta kalan hem de evde kalan öğrencinin harç, harç giderinin e, toplam giderinin oranı da yine yüzde on üç ve yüzde on beş. Yani Anadolu Üniversitesi'nde yüzde altı, yüzde yedilere kadar düşüyor. İTÜ Mimarlık e, öğrencisinde yüzde beş, yüzde yedi gibi. Hani gördüğümüz üzere yüzde on beşi geçmiyor burada harç ücretleri toplam giderin. Hani şöyle bir durum var. Yani aslında harçlar paralı eğitim uygulamalarının e, simgesel bir başlığı. Ama tamamı değil. Bu bahsettiğimiz gibi bu temel haklar, ulaşım, barınma, beslenme gibi e, hani daha fazla öğrenciler için gider anlamına geliyor. Hani